Çoğumuz sinema filmlerini ilgiyle takip ediyoruz. Bazılarından çok etkilenip defalarca kez sıkılmadan izleyebiliyoruz. Her ne kadar filmleri bu kadar sevip sahnesi sahnesine ezberlesek de, filmlerde gözden kaçırdığımız birçok gerçek var. Bu videoda sizler için bu gerçekleri derledik, keyifli seyirler. İlk bilgimiz, benim de beğenerek izlediğim, dünyaca ünlü Hollywood yıldızı Leonardo DiCaprio'nun başrolünü üstlendiği Diriliş filminden. Leonardo DiCaprio bir vejetaryen olmasına rağmen filmin bir sahnesi için yemesi gereken çiğ bizon ciğerini daha iyi bir performans için gerçekten de yemeyi tercih etmiştir. DiCaprio, kariyerinin en zor performansı olarak bahsettiği bu karakter için ateş yakmayı, Pavne ve Arikara dillerini konuşmayı ve daha birçok şeyi öğrenmiştir. Diğer bilgimize gelecek olursak yine popüler ve beni de çocukluğuma götüren bir film olan Evde Tek Başına filminden. Kevin'i hepimiz eminim gülerek izlemişizdir. Filmde Kevin'in kız arkadaşı aslında peruk takan bir erkektir. Yönetmen herhangi bir kız çocuğunun fotoğrafını kullanarak utandırmak istemediği için kendi oğluna gerekli makyajı yaptırıp, peruk taktırdıktan sonra onu Kevin'in sevgilisi olan kız haline dönüştürmüştür. Üçüncü olarak, filmimiz Terminal filmi, başrolünü başarılı oyuncu Tom Hanks'in üstlenmiş olduğu bu romantik komedi filminde, Tom Hanks'in karakterine ilham veren adam bir havaalanında 18 yıl yaşadı. Mehran Karimi Nasseri isimli şahıs aslında İranlı bir mülteci. İran'dan kaçtıktan sonra birçok ülkeye sığınma talebinde bulunmuştur ve İngiltere'ye gitmeye çalışırken pasaportunu kaybetmiştir. Bu durum Paris'te mahsur kalmasına sebep olmuştur. Diğer bilgimiz Kara Şövalye filminden. Kara Şövalye filminin oyuncu seçme sürecinde, Christopher Nolan, çizgi roman dünyasının en ikonik kötü karakterlerinden biri olan Joker'i canlandırması için başından beri Heath Ledger'ı düşünmüştür. Heath Ledger'ın Brokeback Mountain filmindeki unutulmaz performansından etkilenen Nolan, Joker rolünün derinliklerini en iyi şekilde yansıtacak ismin o olduğuna inanmıştı. Paul Bettany, Adrien Brody ve Steve Carell gibi isimler bu rol için aday gösterilmiş olsa da, Ledger'ın karaktere kendini tamamen adaması ve Joker'in psikolojik derinliğini kusursuz bir şekilde anlayıp yansıtabilmesi, Nolan'ın kararını değiştirmedi. Ledger, bu roldeki muazzam performansıyla ölümünden sonra en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını kazanarak, Nolan'ın seçiminin doğruluğunu bir kez daha kanıtladı. Geldik 5. sıramıza, buradaki bilgimizde Jurassic Park filminden, yine efsaneleşen filmlerden biri olan bu filmin yönetmeni Steven Spielberg, aynı zamanda gişe rekorları kıran Jaws'ın da yönetmeniydi. Jaws'ta, köpek balığı yalnızca 4 dakika ekranda yer almasına rağmen, Spielberg izleyicinin beyninin boşlukları doldurmasına olanak tanıyan minimalist tekniklerle gerilim yaratmayı başarmıştı. Bu yaklaşımı, Jurassic Park'ta da sürdürdü. Teknolojik gelişmelere rağmen, dinozorlar filmin toplam süresinin yalnızca 15 dakikasında görünmüştür.
Bunların sadece 6 dakikası CGI ile işlendiği, geri kalan kısmı animatronik kullanılarak yapıldığı için bu karışım, dinozorların daha gerçekçi bir görünüm kazanmalarını sağlamıştır. Spielberg, Jaws'daki gibi dinozorları az ama etkili bir şekilde sunarak, onların varlıklarını güçlü bir biçimde izleyiciye hissettirmeyi başardı.
Diğer ilginç bilgi ise, unutulmayan eserler biri olan Titanic filminden. James Cameron'ın yönetmenliğini yaptığı Titanic filmi, sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış ve büyük bir gişe başarısı elde etmiştir. Cameron'ın Titanic'e olan tutkusunun bir yansıması olarak, aynı zamanda derin deniz dalışına olan ilgisiyle de bilinir ve bu, filmdeki gerçek Titanic enkazı görüntülerinin özel olarak çekilmesine neden olmuştur. Cameron, gerçek enkazın stok görüntülerini kullanmak yerine, su altı görüntülerinin hepsini film için özel olarak çekmiştir. 1912'deki Titanic faciasının ardından, Cameron 12 kez deniz altına inerek, kendi gözleriyle enkazı incelemiştir. Filmle ilgili ilginç bir diğer detay ise, Titanic filminin yapım maliyetinin gerçek geminin maliyetinden çok daha yüksek olmasıdır. Cameron ve ekibi, filmi için 1997'de 200 milyon dolar harcarken, gerçek Titanic gemisinin 1910-1912 yılları arasındaki maliyeti yalnızca 7,5 milyon dolardı. Bu da 1997 yılında ortalama 120-150 milyon dolar arasında bir değere denk geliyordu.
Son bilgimiz ise James Cameron'ın en çok izlenen filmlerinden biri olan Avatar filminden. James Cameron, Avatar, Suyun Yolu filminin oyuncu kadrosundan en gerçekçi performansları elde etmek için oyuncuları Hawaii'nin derin ormanlarına götürdü. Burada, Pandora'nın yağmur ormanları benzeri bir ortamda yaşamın nasıl bir şey olduğunu deneyimlemelerini sağladı. Geceleri otellerde dinlenen oyuncular, gündüzleri balık tutmayı, ateş yakmayı ve kabile hayatını öğrenerek ormanın içinde vakit geçirdiler. Zoe Saldana, Entertainment Weekly'ye verdiği röportajda, bu deneyim gerçekten çok yardımcı oldu. Sigourney, Sam ve ben, filmi genellikle beton bir zeminde, bir ses sahnesinde çekiyorduk, ancak bir ormanda yürümenin nasıl bir şey olduğunu, bunun nasıl bir his olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Diyerek tecrübelerinin performanslarına nasıl büyük bir katkı sağladığını vurguladı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizler de videodan keyif aldıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.